Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Emma ba'd. Feya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İttakullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm. Eûzu billâhi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ se'eleke ibâdî annî fe innî qarîb. Ücîbü da'veted dâ'i izâ de'ânî فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: اُدْعُوا اللّٰهَ وَأَنْتُمْ مُوقِنُونَ بِالْإِجَابَةِ. İlâ âhiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Kullarım beni sana sorduklarında bilsinler ki ben onlara çok yakınım. Dua edenin duasına karşılık veririm. Öyleyse kullarım davetime uysunlar ve bana iman etsinler ki doğru yolu bulsunlar. Okuduğum hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır: Kabul edileceğine gönülden inanarak Allah'a dua edin. Aziz müminler, Yüce Rabbimizin darlıkta ve bollukta, neşede ve üzüntüde, her şart ve durumda bize lütfettiği iltica kapısı vardır. Bu kapının adı dua kapısıdır. Dua, Allah'a imanımızın ve kulluğumuzun sözlü bir tezahürüdür. Rabbimizin yüceliğinin ve daima onun yardımına muhtaç olduğumuzun itirafıdır. Dua, ibadetlerimizle birlikte Allah'ın rahmet ve bereketini, af ve mağfiretini talep ettiğimiz yakarışımızdır.
Görev ve sorumluluklarımızı yerine getirdikten sonra kararlılığımız ve gayretimizin bir ifadesidir. Dua bizi diri tutan manevi bir güçtür. Kötülüklere karşı koruyan bir kalkandır. Kıymetli Müslümanlar, Yüce Rabbimiz duanın en nadide örneklerini Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin dilinden bize öğretmiştir. Hazreti Adem'in dilinde dua nedamettir. O ve eşi Hazreti Havva yaptıkları bir, bir hatadan sonra hemen pişmanlık duyarak şu, şu sözlerle Allah'a sığınmışlardır. Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen hüsrana uğrayanlardan oluruz. Hazreti İbrahim'in dilinde dua sadakattir. O nice ağır imtihanlardan geçmesine rağmen Allah'a teslimiyetini hiçbir zaman yitirmemiş ve şöyle niyazda bulunmuştur. Rabbimiz, bizi sana teslim olanlardan eyle, soyumuzdan da sana teslim olacak bir ümmet çıkar. Hazreti Eyyub'un dilinde dua sabır ve metanettir. O yakalandığı amansız hastalık karşısında şu dua ile Rabbinden şifa istemiştir. Rabbim, ben bir derde tutuldum. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Değerli müminler, Hazreti Yusuf'un dilinde dua, iyi bir insan olma ve hayırlı bir akıbete ulaşma dileğidir. O iffetinden ödün vermediği için uğradığı çirkin iftira karşısında nice sıkıntılara maruz kalmış ve Rabbine şöyle yakarmıştır. Allah'ım, dünyada da ahirette de beni himaye eden, koruyup gözeten sensin. Canımı Müslüman olarak al ve beni salih kimselerin arasına kat. Hazreti Musa'nın dilinde dua, Allah'tan yardım ve kolaylık istemektir. O, inkarcı zalimlerin türlü zorbalıklarına asla boyun eğmemiş, ümidini yitirmemiş ve şöyle diyerek Allah'a dua etmiştir. Rabbim, gönlüme ferahlık ver, işlerimi kolaylaştır.
Hazreti İsa'nın dilinde dua, helal ve temiz rızık talep etmektir. O kendisine iman edenlerin isteklerini şu duayla Allah'a arz etmiştir. Rabbimiz bizi katından rızıklandır, sen rızık verenlerin en hayırlısı. Aziz Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin pek çok hadisinde bizim için nice güzel dua örnekleri vardır. Biz onun dualarından yaratılışımızın gayesini, varlığımızın amacını öğreniriz. Dünyada mutluluğa, ahirette ebedi kurtuluşa nasıl ulaşabileceğimizin yollarını görürüz. Onun dualarında imanın, ibadetin ve güzel ahlakın bir mümin için neler ifade ettiğini, hasılı iyi bir insan, samimi bir Müslüman olma gayretini görürüz. Kıymetli müminler, duanın bereketinden, verdiği huzur ve sükunetten kendimizi mahrum bırakmayalım. Ailemizi, ailemiz, milletimiz ve tüm insanlığın selameti için Rabbimize gönülden dua edelim. Gazze'de ve dünyanın farklı yerlerinde zulme maruz kalan kardeşlerimizin kurtuluşu için Cenab-ı Hakk'a niyazda bulunalım. Hutbemi her gün yatsı namazından sonra okuduğumuz Bakara suresinin son ayetinde yer alan şu dua ile bitiriyorum. Ve'fu anna, ve'gfir lana, verhamna, ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Rabbimiz bizi bağışla, bize merhamet et, rahmetinle muamele eyle. Sen bizim sahibimiz ve yardımcımızsın. Kafirlere karşı bize yardım eyle. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin ve bütün müminlerin üzerine olsun. Cumamız mübarek olsun. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. İnne dîne indallâhil İslâm. Sözün en güzeli, nizamın en kapsamlısı, aziz mülk sahibi ve her şeyi bilen Yüce Allah'ın kelamıdır. Yüce Allahü Teala'nın kelamında beyan buyurduğu üzere şüphesiz Allah katında din İslam.
Elhamdülillahi hamdel kamilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Fekale azze ve celle min kailin muhbiran ve amira. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi, sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. İbadallah, ittakullah. İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenhâ anil fahşâi vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun.
Allah.